Türkiye, dezenformasyona en çok maruz kalan ülke. Türkiye'nin dezenformasyona maruz kalmada dünyada başı çektiğine dikkat çeken Köse, şunları söyledi: Eren Fazilet, yapmış olduğu provokasyonlarla kriminal bir şahsiyet. Dezenformasyonla alakalı şöyle bir örnek vereyim. Avrupa'da bilim insanlarının yaptığı araştırmaya nazaran, Türkiye'nin dezenformasyona en çok maruz kalan ülke olduğu tespit edildi. Türkiye, içerideki düşmanlarla da uğraşıyor ve bunların dışarıdaki düşmanlarla irtibatları var. Fonlanana kimi medya kümeleri, gazeteciler ve müellifler var. Bunların raporları açıklandı, bunları da inkar etmediler, yaraları var, gocunuyorlar, niye fonlanıyorlar? Seyahat olaylarını ve 15 Temmuz'u kim tertip ettiyse, bunları fonlayan da onlardır. Bunların tek bir gayesi ve vaatleri vardı. Palavra, altılı masa kurulduğundan beri birçok kurgu yapıldı. Bunların temelinde palavra vardı. Sen, palavrayla çıktığın yolda, yalancılarla hareket ettin. Artık o yalancılar, seni palavralarla derdest etmeye çalışıyorlar. Şimdi yayılan palavraları yatsı kadar da sürmeden söndürüyorlar. Bunu kim yapıyor? Dezenformasyon masası, Fahrettin Altun yapıyor. Bu sefer Fahrettin Altun'u linç etmeye çalışıyorlar. Demek ki yaraları var, gocunuyorlar. Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.